Arkadaşlar selam. Bugün oyuna girdim ve herkes noob'du. üç. İlk başta internet çekmediğini düşünüp çıkıp tekrar girdim.
Böyle koymam üstü bana mesafe. Az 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 kaldı tadacağım seni, sabret. Onun adı Mia, sexy Latina. Şöyle belini sarsam ederim bayram. Naz naz naz, nereye kadar bu sahne? Film gibisin, reklamlar bile şahane.
İnanmayanlar için kanıt. Ama herkesin normal karakteri buydu.
Benim için buruk, sanki boş bir terane. Silip silip
Bakalım değişiklik var mı başka?
Arkamdan belası olursa bu ilahi müdahale. Gece kaçıp bana Sorun ne?
Ve kendime bakacağım.
Sevişirken değilse ömrüm ömrüne.
Evet, buradayım üç.
Çıkmak artık oldu bahane. Balım sen hep gülümse.
Bir de ölünce çok geç doğuyoruz, izleyin. Aynı şuradaki adam gibi. D. Hala doğmadı. Herkes böyle. Sizce Roblox'a Noldu?